Düşer aklıma bomboş gidişlerin bilemem manasını üzülmedir yine sevmeni Yine beklerim beni kendimden vazgeçer gibi Düşer aklıma bomboş gidişlerin bilemem manasını üzülmedir yine sevmeni Yine beklerim beni kendimden vazgeçer gibi Vazgeçer gibi, deli gibi Bir süre oldum, ayıldım Gerçeği sevemedim, kaçırdım Aklımı yoluna yatırdım Bekledim, bitmedi, şaşırdım Son kalemiz elime sabırdı O da yıkıldı, düşlerim gibi oh! Düşer aklıma bomboş gidişlerin bilemem manasını üzülmeni yine sevmeni yine beklerim beni kendimden vazgeçer gibi düşer aklıma bomboş gidişlerin bilemem manasını üzülmeni yine sevmeni yine beklerim beni kendimden vazgeçer gibi vazgeçer gibi gibi bitmedi şırdan son kale sabırdı masraflandı odayı kıldı düşlerim gibi o oh. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını üzülmeni, yine sevmeni, yine beklerim beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını üzülmeni, yine sevmeni, yine beklerim beni kendimden vazgeçer gibi. Vazgeçer gibi. I'm <Sess> gonna <Sess> <Sess> <Sess>